Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bugünkü videomda yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi dört tarihinde on iki burcun yorumu yer alacaktır. Keyifli izleme ve dinlemeler, sağlıklı seyirler dilerim. Koç burcu. Gün içinde yaşanacak başarılar ve başarısızlıklar ana yolun göstergesidir. Hedefe doğru nasıl ilerleyeceğinizi belirleyebilirsiniz. Seçim yapma konusunda bir durum ortaya çıkarsa kayıplar yaşayabilirsiniz. Büyük zorluklardan ve kayıplardan kaçınmak için, olayların önlenmesi için bir şeylerden fedakarlık etmek gerekir. Bugün genel sağlığınız iyi, yaşam potansiyeli yüksektir. Enerjik olarak aktif olun. En zor vakaları çözmeye çalışırken çok çalışın. Önceden yapılan planları hayata geçirmek için iyi bir zaman. Yakınınızdaki insanlar cesur fikirlerinizi destekleyecektir. Yaratıcı deneyler başarılı olacaktır. Süreçler üzerinde tam kontrole sahip olduğunuzu varsaymayın. Böyle bir kontrol duygusu yanıltıcıdır. Hayallere aldanmayın. Doğru zamanda doğru yerde olmak için her fırsatı kullanın. Yakın gelecek için beklentilerinizi değerlendirin. İlgi alanlarınız için son dakika haberlerini kullanın. Önemli bir olay gerçekleşecek. Günün ikinci yarısında yaşananlar tesadüf değil. Meslektaşlarınız ve arkadaşlarınızla aktif iletişim halinde olun. İhtiyacınız olan bilgiyi almak için istekli olun. Acele temasın hiçbir faydası yoktur. Övüleceksin, ilginç tanıdıklar olacak, romantik toplantılar fena gitmeyecek, akşamlara aktif dinlenmeyi seçin, sorunlarımı geçici de olsa unuttum. Ancak seyahat etmeniz önerilmez. Çünkü bu yolculuk heyecanlı ve stresli olabilir. Gayrimenkul yatırımı karlı olacaktır. Başkalarını etkileme yeteneğiniz size ödüller getirecek. Birine aşık olduğunuzu hissediyorsunuz. Bir bir sürü tamamlanmamış işiniz var. Bunları çözmek için bir yerden başlamanız gerekir. Olumlu düşünün ve çok çalışın. Evli koç, evlilik hayatında rahatlık bulamaz. Tek yapmanız gereken partnerinizle her şeyi uzun uzun konuşmak ve tartışmak. Bundan sonra kendinizi iyi hissedebilirsiniz. Boğa burcu. Durumu çözmeye çalışın. Evdeki gereksiz eşyalardan kurtulun, dolapları ve rafları temizleyin. Sanal dünyanıza dikkat edin. Dosya ve klasörlerde düzen oluşturun, gereksiz tüm harfleri silin ve bilgileri taşıyın. Akşam saatleri olumlu olacak. Yeni yılın ilk günleri normal geçiyor. Güvendiğiniz ve inandığınız insanlarla rahatlayın. Çünkü başkalarını çok düşünüyorsun. Kendini düşünemiyorsun. Kendinizi bir kadar düşünüyorsanız fena olmayacak. Kıdemlilerimiz aynı zamanda işinizle ilgili finansal Tavsiyelerinizde de size yardımcı olabilir. Şu ana kadar ilişkinizin soğuk ve gergin olduğu insanlarla bir dil bulabileceksiniz. Kişisel ilişkilerdeki anlaşmazlıkların yanı sıra mesleki faaliyetler alanındaki sorunları çözmek için iyi bir gün. Durumu dürüstçe değerlendirin, yanlış kararlar vermeyin. Gelirler bir istisna değildir. Hediyeler kişisel ilişkiler için kesin bir zaman değildir. İş görüşmelerinde saflık kabul edilemez. Olayların herhangi bir yönde gelişmesine hazırlıklı olun. Stresli bir dönem. Günün ikinci yarısında yeni işe başlamak için acele etmeyin. Zor riskli bir girişime başlamadan önce gerekli desteği almayı unutmayın. Yalnızca aşina olduğunuz etkinlik türünü seçin. Eski ve denenmiş bağlantıları geri yükleyin. Uzun zamandır bekliyordun. Bilgileri alacaksınız. Akşamları stresten kurtulun. Alışveriş fena olmayacak. Hiç gitmediğin bir yere gitmek fena değil. Evde kalmayı düşünüyorsanız yaşam alanında değişiklikler yapabilirsiniz. Akşam saatlerini sessiz bir dinlenmeye ayırın. İlginç. Bir kitap, iyi bir film ve iyi müzik ruh halinizi iyileştirebilir. Şimdi tasarruf etmeye başlasan iyi olur. Çünkü bazen paraya ihtiyaç duyarsınız ve kimse size yardım etmek istemez. Bir erkek hayatının aşkıyla karşılaştığında başka hiçbir şey istemez. Çünkü hayata yön verir. Bugün siz de bunu anlayacaksınız. Dünyanın en zengin insanı gibi hissedecekmişsiniz. Para ve zenginlik ilişkide o kadar önemli değil. İkizler. Olayların gidişatı hızlandı ve bu nedenle duygusal yorgunluk hissedebilirsiniz. Senin olduğunu düşündüğün kişi nesne hayatınızdan kaybolabilir. Bu durum tatminsizliğe, isyana ve alternatif arayışa yol açacaktır. Arama ilk düşündüğünüzden daha kolay olacak. Bu nedenle enerjinizi gereksiz tartışmalara harcamayın. Yeni izlenimlere olan arzu büyüktür. Normal günlerin aksine dürtüsel hareket etmeyin. Duygusal ve bazen de çılgın kararlarla etrafınızdaki insanları şaşırtın. Daha önce keşfedilmemiş bilgi ve becerilerinizi sergileyerek soğukkanlılıkla çalışın. Günün ilk yarısında yeni bir projeye başlanabilir. Dikkatli ve uyanık olun. Yarım kalan görevleri tamamlamazsanız bunlar ek yük haline gelecektir. İlişkilerde kriz var. Aklınıza takılan sorunun çözümünü ertelemeyin. Olayların ritmi değişiyor. Duruma uyum sağlayın. Büyük umutlarınız var. Planları daha uygun bir zamana erteleyin. Derinlemesine analiz gerektiren işlerde yeni bir yaklaşım gelişiyor. Zaman yetersizliğinden dolayı sorunu çözmek için kötü bir zaman değil. Akşam enerji seviyeniz yüksek olacak. Ek motivasyona gerek yok. Alışveriş ve fırsatlar için uygun bir gün. Sabah moraliniz iyi olsa bile saatler geçtikçe ruh haliniz bozulabilir. Sağlık sorunlarına yol açmamaya dikkat edin. Ağır görevleri erteleyin. Fiziksel aktiviteleri erteleyin.
Dikkatli ol. Tartışmadan asla bir şey kazanamazsınız. Yalnızca kaybedebilirsiniz. İnsanların her zaman paraya ihtiyacı vardır. Özellikle hayatın karanlık anlarında insanın paraya ihtiyacı büyüktür. Bu yüzden tasarruf etmeye çalışın. Daha az harcayın. Samimi ilişkileri sürdürmeye çalışın. Sevgilinizle harika vakit geçirebilirsiniz. İkili bir karakteriniz var. Bazen insanlar yakın arkadaş olabilir, bazen de amansız düşman olabilirsiniz. Bu, insanlar tarafından açıkça kabul edilmiyor. İnsanlarla ortalama düzeyde ilişki kurmaya çalışın. Neden birisi senin içini bilmeli ki? Yengeç Burcu. Koşullar yeni yerler seçmenize neden olabilir. Hoş olmayan haberler almak bir istisna değildir. Aslında bu mesajlar güç dengesinin ve destek grubunun belirlenmesine yardımcı olacaktır. Yakın gelecek için planlarınızı netleştirin. Yaşam yolunuzun temizliği başladı. Kayıplarla ilgili pişmanlık duymayan beklentileri karşılamak için kişisel ilişkileri kötüye kullanmak, sevdiklerinizi üzer. Olumlu eğilimlerin etkisi artıyor. Hayatınızda güzel değişiklikler olabilir. Değerli deneyim, yeni bilgiler kazanabilir. Bir dönem sonra kullanılabilirler. Günün ilk yarısında sinirler gergin olacak. Duygularınızı kontrol edin ve kendinizi kaptırmayın. Muhafazakar gerici insanlardan etkilenmeyin. Faaliyetiniz revizyon ve analiz gerektiriyor. Raporlarda doğru olun. Borçları ödeyin ve sözleri yerine getirin. Günün ikinci yarısında yaşamın belirli alanlarını düzenleyin. Ana planın uygulanmasına başlanabilir. Sevdiklerinize karşı sert sözler söylemeyin. En önemli sorunu çözmeye başlayın. Sağlığınıza dikkat edin, diyetinizi kontrol edin. Bitmemiş işi bitirin. Uzaktaki insanlarla temaslar için uygun bir zamandır. Maliyetler yüksek olmayacak. Gelir beklentilerinizi aşabilir. Alışverişe çok para harcamak için acele etmeyin. Akşam saatlerini sevdiklerinizle iletişime ve ailenizin dinlenmesine ayırın. Misafir kabul edebilirsiniz. Bugün insanların yardımı olmadan para kazanabilirsiniz. Birine çok güveniyorsun ama onun senden sakladığı sırları var. Sen insanları ikna edebilen birisin, aynı zamanda kazanmanıza da yardımcı olur. Sevgilisi olan yengeçler, bugün zamanınızı ona ayırın. Denizin kumunun tadını çıkarın. Düşüncelerinizi kontrol etmeyi öğrenin. Odağınızı çabuk kaybedersiniz. Bu yüzden vakit kaybediyorsun.
Bugün iyilik yapmak sizi birçok sorundan kurtarabilir. Aslan, İletişim ve eğlence konusunda dikkatli olun. Tehlikeli maceralar, riskleri ve maceraları sonraya saklayın. Havai fişeklerden ve elektrikten uzak tutun. Halka açık yerlerde insanların kalabalık olduğu yerleri ziyaret ederken dikkatli olun, çok fazla stres altındasınız. Bu nedenle yetişkinlerden uzak durup çocuklarla vakit geçirin. Onların masum gülümsemeleri sizi sıkıntılardan kurtarabilir. Büyüklerinizin tavsiyelerini göz ardı etmeyin. Her gün birine aşık olabilecek bir doğanız var. Bu karakteri değiştirin. Mizah anlayışınız sizi beladan kurtarabilir. Partnerinizin arasına üçüncü bir kişi girebilir. Her zaman haklı olduğunu düşünüyorsun. Ama olayları başkalarının gözünden görebilirsiniz. Kararlar çevrenizdeki insanlara ne kadar tuhaf görünürse görünsün tereddüt etmeyin. Faaliyetleriniz ve yaşamınızla ilgili konularda başkalarının sözlerine göre hareket etmeyin. Sezgi size nasıl davranacağınızı gösterecektir. Ancak gücünüzü ve potansiyelinizi abartıyorsunuz. Tutamayacağınız sözler vermeyin. Hoş olmayan bir durum için önceden plan yapmaya çalışın. Aklınızdaki işlerde ani değişiklikler olacak. Duygularınıza hakim olun ve sonradan pişman olmanıza neden olacak adımlar atmayın. Dün size ilginç bir parfüm veren kişi, bugün arka planda kaybolabilir. Günün ikinci yarısı alışveriş için uygun değil, ayrıntılar ve ince ayarlarla yeni bir işbirliğine başlamayın. Güvenliği sağlamak detayları incelemekle ilgilidir. Kişisel ilişkilerde duygusallık dönemi başlıyor. Sevdiğiniz kişiye iyi bakın. Akşamları. Romantik duygular bir istisna değildir. Ev işleri sıkıcı ve yorucu görünse bile cesaretiniz kırılmasın. Akrabalarınız size yardımcı olacaktır. Alışverişe para harcamayın. Kozmetik, parfümeri ve ev kimyasallarına dikkat edin. Alerjik reaksiyon riski çok yüksektir. Akşamları normal şekilde dinlenmeye çalışın. Bu iyi bir karakter değil, olabildiğince değiştirin. Başak Burcu. Yeni bir iş ve yeni bir meslek yaratılabilir. Bu tam olarak ihtiyacınız olan şey. Bu yönde doğrudan çabalar. Vücudu tonda tutun. Günlük işleri bitirdikten sonra evde rahatlık ve düzen yaratın. Böyle bir meşguliyet gerilimi azaltacak, ruhunuzu farklı yönlere yönlendiren anlaşmazlıkları ve devrimleri çözecek, kadere ve şansa güvenmeyin. Her şey sizin elinizde. Şüpheli mali planlara yatırım yapmayın.
Enerji seviyeniz yüksek olacak. Çünkü sevgiliniz size büyük mutluluklar getirecek. İş adamı olan Başaklar, ofisten ziyade aile üyeleriyle daha fazla zaman geçirmek isteyeceklerdir. Küçük yanlış anlamalara ve sorunlara rağmen kötü bir gün değil, rakipler ve kötü adamlar sizi raydan çıkarmak için engeller kurmaya çalışacak. Ancak hedefe giden yolda bu tür engelleri aşın ve geri adım atmayın. Her zamanki günlerin aksine sevdikleriniz tavsiye için size daha çok başvuracak. Duran süreçlerden uzaklaşın ve aktif olun. Uzaklardan gelen ani haber ve bilgilere dikkat edin. Planlarınıza zarar veren ve ilerlemenizi engelleyen nüansları belirleyin. Dikkat, doğruluk ve hassasiyet gerektiren işler yapın. Günün ikinci yarısında sizi zinharaya getiren konuda ciddi değişiklikler elde etmeniz mümkün. Kararlı ve iradeli olun. Anlamsız şeylerle zihninizi meşgul etmeyin. İlginç fikirler ve bulgular istisna değildir. Başladığınız işi durdurmayın. Kişisel ilişkiler düzeyinde önemli kararlar almaya değmez. Değer verdiğiniz insanlarla bağınızı koparmayın. Hata yapma riski çok büyüktür. Duygularınızı keşfedin, ilişkinizi çözmeye çalışın. Bulaşıcı hastalık ve soğuk algınlığı riski var, İnsanların kalabalık olduğu yerlere gitmeyin. Bu ailenizde uyum yaratacaktır. Bugün isterseniz çılgın bir bir gün yaşayabilirsiniz. Bugün birkaç müzik aleti çalmak gününüzü aydınlatabilir. Biraz hüsnü kuruntudan uzaklaşıyorum. Gözlerinizi açtığınızda yanınızda kimin olduğunu görmek çok kolaydır. Boş insanlarla muhatap bile olmayın. Terazi. Çevrenizdeki insanları ilginizi çeken çalışmalara dahil etme fikrinden kaçının. Kolektifteki tartışmalar, anlaşmazlıklar ve çatışmalar sebepsizdir. Kişisel işlerinizde şüpheci olmayın ve aceleci olmayın. Sorunu birlikte çözmeye çalışın. Kontrolünüz dışındaki mücbir sebeplerden kaynaklanan bir engele, arızalı bir eşyaya veya acil müdahale gerektiren bir nesneye dikkat edin. Bugün kendinizi şanssız hissediyorsunuz. Ama hayatta her şey geçici olduğu için bu da geçecek. Çok fazla para harcıyorsun. Bugün paranın ne kadar değerli olduğunu anlayacaksınız. Zor durumdasın ve kimse sana yardım etmiyor. Çok çalışın, daha az harcayın ve her zaman paranız olsun. Kimse kimseye yardım etmek zorunda değil. Bunu iyi anlıyorsunuz, sevdikleriniz sizden özen ve ilgi istiyor. İsteklerine bir bakın.
Aile sorunlarını çözmek, akrabalarla iletişim kurmak için iyi bir zamandır. Eski tanıdıklar kendilerini hatırlayacaktır. Oldukça yoğun ve yakın bir ilişkiniz olan bir kişiden haber alacaksınız. Alışık olmadığınız durumlarda kendinizi kaybetmemeye dikkat edin. Risk tavsiye edilmez. Sadece bir şeyi düzeltmek için, durumu kurtarmak için bir maceraya çıkabilirsiniz. Sevdiklerinizi ihmal etmeyin. Soğuk, kayıtsız bir balık karanlık adamın etkisini affetmeyin. Günün ikinci yarısında amaç çıkara ya da tehdide dönüşebilir. Şu ana kadar üzerinizde çekici ve ilginç etki bırakan şeylere para harcamayı, alışverişe para harcamayı, aradığınız ürün veya ürünü bir saatten daha kısa bir sürede daha ucuz fiyata bulabilirsiniz. Akşam kişisel ilişkilerde ilginç bir açı yaşanacak. Geçmişteki olaylardan biri gündeme gelecek. Yakın gelecek için planlarınızı belirtin. Bir müttefik veya ortakla çalışarak zor bir soruna çözüm bulabilirsiniz. Giderler gelirleri aşabilir. Alışverişe para harcamayı, hedefinize ulaşmak için gerekli araçlardan yararlanabilirsiniz. Alkollü içeceklerden uzak durmaya çalışın. Bugün boş zamanınızı doğada geçirin. Akrep. Kendinizi fazla çalıştırmayın. Aksi takdirde vücut buna çok kötü tepki verecektir. Akşamı dinlenerek geçirin. Misafirleri eve davet etmek veya arkadaşlarınızı veya akrabalarınızı ziyaret etmek mümkündür. Samimi olun. Bugün neşeli bir ruh halinde olacaksınız. İletişim ve anlaşmalar için güzel bir gün. Arkadaşlarınızla buluşmayı reddetmeyin. Davet edildiğin yere git. İlgi odağı olmasanız bile sempati duyduğunuz kişi sizinle ilgilenecektir. Bilgiyi ve deneyimi arttırmak için bilgi kötü bir zaman değildir. Günün ilk yarısında kafa karışıklığı yaratan bir proje yaşanacak. Nevrotik durumlarda dikkatli olun. Aile üyelerinizden birinin bir sorunu var. Sevdiklerinizle çatışma durumu yaratmayın. Durum istikrarlı değil. Bazı süreçlerde bir şeyler duruyor, engeller, engeller oluşuyor. Bazı işleri ertelemek zorunda kalıyorsunuz. Günün ikinci yarısında durumu yavaş yavaş normalleştirmeye çalışın. Acele etmeyin. Finansal işlemleri erteleyin. Borç vermeyin, borç almayın, bir partner veya partnerle mali düzeyde çatışma yaratmayın. Kırılmamak için akşamları önemli bir konu hakkında tartışmaya başlamayın. Yaratıcı potansiyelinizi açığa çıkarın. Çevrenizdeki insanlar sıra dışı fikirlerinizle ilgilenecek. Eski bir hobi hatırlanabilir. Bitmemiş işi tamamlayın. Gayrimenkul yatırımı karlı olacaktır. Eski tanıdıklarınız ve arkadaşlarınız ev satın almanıza yardımcı olabilir. Sevgilinizle tartışma dolu anlar yaşanabilir. Seni rahatsız edecek iş yerinizdeki bazı problemlerden dolayı depresyona girmeyin. Bu boş zaman kaybıdır.
Aileden biri bugün sizinle kişisel sorunlarını paylaşabilir. Tavsiye parayla ilgili değildir. Onu dinleyip dikkat ederseniz fena olmaz. Yay burcu. Yeni fikirler üretmek ve yeni teklifler almak da bir istisna değildir. Gerekli bilgileri arayın, yardımcı olabilecek kişilerle yeniden bağlantı kurun. Görünüşünüze dikkat edin. Aktif iletişim yeni bakış açılarına yol açabilir. Daha iyi bir yaşam için sağlığınızı iyileştirmeye çalışın. Gayrimenkul ve finansal işlemler için iyi bir gün. Sosyal etkinlikler. Etkili ve önemli insanlarla ilişkilerinizi geliştirmek için ek bir fırsat olacaktır. Bugün sağlık sorunları yaşayabilirsiniz. Herhangi bir karar verirken aceleci davranmayın. Önemli konularda aceleci adımlar atmayın. Küçük hataların ve yanlış anlamaların ciddi sorunlara dönüşmemesi için makul olun. Hatanın sonuçlarının büyümesine izin vermeden yeterli şekilde davranın. Olayların kasırgasında konumunuzu kaybetmek istemiyorsanız iradeli ve kararlı olun. Koşullar bunu yapmanızı gerektiriyor. Sezginize güvenin. Olayları dikkatle izleyin. Hayat size belirli sinyaller verir. İkili ilişkilerde kendinizi ifade ederken hiçbir sorun ve zorlukla karşılaşmazsınız. Doğru noktalara odaklanmak oldukça kolay olabilir. Çünkü konsantre olmakta zorluk çekmeyeceksiniz. Günün ikinci yarısında birçok bilgi alacaksınız. Bilgi bolluğu kafa karışıklığına, gecikmelere, gecikmelere neden olmamalıdır. Beklentileriniz de yanlış olabilir. Bitirilmemiş işleri listelemeyin. Yakın çevrenizdeki insanlardan biri size kaybedilen konumları geri getirebilecek ve zarar görmüş ilişkileri onarabilecek kelimelerin olduğunu söylüyor. Tavsiyeyi dinle. Konuşma sırasında uzun monologlardan kaçının. Bir şeyi değiştirmek için acele etmeyin. Akşam yeni bir projeye başlayın. Alışveriş için şanssız bir zamandır. Ruh haliniz bozulabilir. Ancak bir süre sonra iyimser ve mutlu olacaksınız. Normal günlerin aksine sevdiklerinizle dil bulmak zordur. Hemen anladığınız kişi bile aynı şekilde konuşmuyor. Her şeye rağmen ciddi bir karşılaştırma pek mümkün değil. İnsanlar önce sağlıklarını ihmal ederek para kazanıyor. Sonra kazandıkları parayla sağlıklarına kavuşmaya çalışıyorlar. Sağlık gerçek zenginliktir. Bu nedenle tembellikten kurtulur ve aktif bir yaşam sürer. Oğlak, hayatta ve işte yaratıcı olun. Enerjinizin arttığını hissediyorsanız. Günün ilk yarısında günlük olayların esasını görün. Çevrenizdeki insanlarla birlikte olayların gidişatını belirleyelim. İş yerinde ve kişisel ilişkilerde ilişkileri genişletmek, ne yaparsanız yapın sağlığınıza dikkat etmek için oldukça verimli bir gün. Çözülmesi gereken zor sorunlar olsa bile hızlı bir şekilde çözüm bulun.
Hoş olmayan konuşmaları ve tartışmaları erteleyebilirsiniz. Dikkat ve konsantrasyon gerektiren işlerin sıkıcı bir etkisi olmayacaktır. Günün ilk yarısında durumda radikal değişiklikler ve paradoksal güncellemeler yaşanabilir. Tekniğe dikkat edin, risk almayın, çatışmalara karışmayın. İlginç bir etkisi olsa da artık ikinci noktalara odaklanmayın. Potansiyeliniz zengin. Şansınızı değerlendirin, kendinizi ifade etme yeteneğiniz çok yüksektir. Yoğun bir süreçten geçiyorsunuz ve bu da her şeyin yolunda gittiğini hissedebileceğiniz anlamına geliyor. Başaracaksınız ancak bunun sandığınız kadar kolay olmayacağını bilmelisiniz. Çevrenizdeki insanlara karşı daha duyarlı yaklaşımlar gösterebilirsiniz. Her türlü sorunun ve zorluğun üstesinden gelme şansınız var. Olumsuzluklara fazla takılmadığınız sürece her şeyin daha iyi olabileceğini unutmayın. Günün ikinci yarısında ara sıra ortaya çıkan sorunları çözmek için yeterli zaman ayırın. Duruma sert müdahale etmeyin. Denge istikrarlı değil, eylem sürecinde zorluklar varsa gergin anın bitmesini bekleyin. Mümkün olduğu kadar çok bilgi toplayın, boş zamanınızı etkili bir şekilde kullanın. İletişimde dikkatli olun. Güvenilir insanlarla olduğu kadar şüpheli insanlarla da uğraşmak zorunda kalacaksınız. Yeni romantik ilişkiler uyumlu olmayacak. Karşılıklı bir anlayışa ulaşana kadar bir dizi yanlış anlaşılmayı ve sorunu çözmelisiniz. Bir akrabanızdan borç aldıysanız, o parayı bugün iade etmeniz için sizi zorlayabilir. Uzak akrabalardan gelen beklenmedik güzel haberler tüm aileyi sevindirecektir. Aşk ilişkileri size nasıl şans getirmez? İnsanlarla tanışıyorsunuz ve bir ay sonra ilişki bitiyor. Aslında sevmek istiyorsun ama işe yaramıyor. Bütün gün sıkılacaksın. Boş zamanınızı kitap okuyarak geçirmeye çalışın. Kova Burcu. Duygusal olun, soğukkanlı olun ve kayıtsız kalmayın. Akşam saatlerinde romantik duygular ortaya çıkabilir. Aile üyeleriniz ve sevdiklerinizle iletişim kurun. Onları dinleyin. Ailenizi ihmal etmek gelecekteki umutların yolunu karartabilir. İyi zamanlar asla çok uzun sürmez. İnsan her zaman ektiğini biçer. Günün ilk yarısı sakin bir ravan değil, çeşitli haberler ve acil bilgiler başka bir güne ertelendi. Sorunlara acil çözüm bulunması gerekiyor. Yeni projeyi en az üç hafta erteleyin. Hata yapma riski küçük değildir. İlk bakışta ilginç gelen ancak aşina olmadığınız işlerle uğraşmayın. Aceleci adımlar atmayın. Acele kararlar vermeyin. Finansal işlemlerin yatırım verilerinin değerlendirilmesinde kullanılması uygun değildir. Uzun vadeli projelerin kaderini belirlemeye çalışmayın. Olayların akışına yapay olarak müdahale etmeyin. Siz de ihmalinizin karşılığını alacaksınız. Ciddi sorunlar ve gergin durumlar vaat etmeyen sakin bir gün.
Daha önce başladığınız işi bitirmek, eski ilişkileri yeniden kurmak mümkün. Önemli olduğunu düşündüğünüz temaslarda soğukluk yaratmayın. Olan biteni düşündüğünüzde adımlarınızı ve eylemlerinizi değerlendirin. Bundan sonra ciddi hatalar yapmaktan kaçınmak için davranışınızda yapmanız gereken değişiklikleri yapın. Günün ikinci yarısında ani ziyaretler olabilir. Ziyaretçilerin bazıları çok sevimsiz insanlardır. Hoşnutsuzluğunuzu dile getirmeyin. Zaten kötü bir ruh halindesin. Bu yüzden elinden gelenin en iyisini yapmalı ve kontrolü elinde tutmalısın. Bilinçli yaklaşımların ne kadar önemli olduğunu anlayacaksınız. İyimser olun. Aksi halde baş ağrısı ve uykusuzluk yaşarsınız. Büyüklerimize karşı saldırgan olabilirsiniz. Birisiyle ilişkinizin yakın zamanda kopmak üzere olduğunu izleyin. Yeniliklerle bağlarınızı güçlendirebilirsiniz. İlginç olan insanlarla önce arkadaş oluyorsunuz, sonra onları seviyorsunuz. Hiç gerçekten seviştin mi? Sevdiğini sanıyorsun. Ailenizle geçirdiğiniz zamandan keyif alırsınız. Çok fazla para harcamamaya çalışın. Çünkü önümüzde zorluklar var. Balık. Harika bir gün. Enerjinizin arttığını, inisiyatif ve aktiviteye ihtiyaç duyduğunuzu hissedeceksiniz. Kolektifteki ortak hedefleri ve görevleri tanımlayın. Kimin ne yapacağını planlayın, yeni yer işaretleri seçin. Bugün enerji dolu olacağınız önemli konuşmaların zamanı. Tartışmanın konusu zorsa tartışmayı yapıcı bir şekilde yürütmeye çalışın. Sizin gibi davranmaya çalışırlarsa çatışmaların çıkmayacağı konuşmalarınızda da beklenmedik zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Planların uygulanmasında sorunlar ortaya çıkıyor, engeller ve engellerin sayısı artıyor, perspektifler puslu bir şekil alır. Bir seyahat projesini veya yeni bir işi erteleyin. Günün ikinci yarısında durumsal etkileri kötüye kullanmayın. Koşullardan yararlanın, olaylara hızlı müdahale, sorunların etkili bir şekilde çözülmesini sağlayacaktır. Akşamları normal şekilde dinlenin. Saatler ilerledikçe karşılıklı kırgınlıklar ortaya çıkabilir. Akrabalarınızdan birine yardım etmeniz gerekiyor. Harekete geçmeden önce ne yapılması gerektiğini düşünün. Minimum çabayla maksimum sonuca ulaşmaya çalışın. Sevgilinizin geçmişteki kayıtsızlığını affederek hayatınızı değerli hale getireceksiniz. Bugün yataktan çıkmak istemeyeceksiniz ve tembelleşeceksiniz. Rahatsız edici durumlar ortaya çıkabilir. Mücadele gerektiren durumlar sizi zorlayabilir. Babanızın işlerinde daha yapıcı olmayı deneyebilirsiniz. Gayrimenkul işini geliştirmeyi deneyebilirsiniz.
Zaman onun elinde değerlidir. Bunu sonradan anlayacaksınız. İletişim kurduğunuz kişilere kendinizi en doğru şekilde ifade etmeye çalışmalısınız. Ne kadar zor bir durumda olursanız olun, bunun üstesinden gelebilirsiniz. Kontrol sizde olduğu sürece hiçbir sorun ve sorunla karşılaşmazsınız. Kadınlar Venüs'ten, erkekler ise Mars'tandır. Ancak bugün Venüs ile Mars'ın birbirlerine aşık olacağı gündür. Yalnızlığın sizi büyütmesine izin vermeyin. Dışarı çıkıp derin bir nefes almak daha iyidir. Hayatın güzelliğini anlamanızı dilerim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.